Geniş bir perspektiften bakarsak, yaşamış olduğumuz son yirmi yıla ve toplumsal yapımıza. Usuma düştü Karagöz ile Hacivat Usta. Bendeniz istirham ettim ve de kırmadılar beni, Hacivat Çelebi ile Karagöz günümüzde, yine düştüler hayal perdesine. Bir yol kulak verelim onların sesine, atışmalarından ortaya dökülecek dersine. Günlerden bir gün Hacivat çalar Karagöz'ün kapısını. Nasılsa unutmuştur yediği kazıkların hepsini. Birazcık eğlenirim, şenlenir, keyiflenirim diyerek. Seslenir hayasızca, beyninde bin bir kurnazlıkla. A benim kara gözüm, iki gözüm. Çoktandır görünmez oldun. Çık dışarı da seninle oynayalım bir oyun. Günümüz güzel geçsin. Gerilmiş sinirlerimiz de gevşesin. Karagöz pencereden bakar Hacivat'ın sesine. Gem vurur onun oyun hevesine. Gelmem der, yine kandıracaksın beni. Kim bilir neyin, nesine. Boş yere ünleme. Yok der Hacivat, kandırıkçılık olur mu? Seninle güzel, güzel oynamak varken, ne kapandın eve böyle erken, erken. Yoksa hanımdan mı korktun, yoksa gitti mi efelik, erkeklik elden? Bu sözler karşısında efelenen hanımdan da kim korkarmış, diye sözü koynuna gevelenen Karagöz'ü Hacivat Çelebi bir güzel kandırır. Pencereden sokağa indirir. Karagöz merakla sorar, ne oyunuymuş bu der. Söyle bakalım, madem ki beni kandırmayacaksın ve de kızdırmayacaksın, öyleyse oynayalım. Der ki Hacivat, ben sana ne dersem diyeyim, sen bana uyuz tazı Hacivat diyeceksin. Bugüne kadar biriken öfkeni de yeneceksin. Sen bu oyunu pek seveceksin. Peki der Karagöz ve önce sözü Hacivat alır. Adın ne Karagöz? Uyuz tazı Hacivat. Anan kim Karagöz? Uyuz tazı Hacivat. Baban kim Karagöz? Uyuz tazı Hacivat.
Derken hemen ayılır, ayar Karagöz, bir kez daha kandırıldığını anlar. Tam küfre başlayacakken, kahkahaları patlatan Hacivat, hemen oradan tüyer. İşte bu ülkenin halkı olan Karagözleri de, uyanık Hacivatlar hep kandırır, hep aldatır. Aldanmayacağım, bir kez daha aldanmayacağım diye kendi kendine sözler veren bu halk, nedense hep tongaya düşer, ökseye tutulur, mantara basar. Ve sonuç her zaman hasar, zarar, ziyan. Çünkü çevre, çepeçevre sarılı olunca böylesine akbaba, sırtlan, yılan, çıyan. Hacivat, P K K'yı bombalayacak uçaklar İncirlik'ten kalkıyor. Karagöz, aman ne iyi Hacivat. Hacivat, IŞİD'i bombalayacak uçaklar İncirlik'ten kalkıyor. Karagöz, aman ne iyi Hacivat. Hacivat, P Y D'yi kucaklayan uçaklar İncirlik'ten kalkıyor. Karagöz, aman ne iyi Hacivat. Hacivat, kucak kucak bombalar ülkede patlıyor. Karagöz, aman ne, ne? Yine beni kandırdın kör olasıca Hacivat. İşte böyle, Karagöz ile Hacivat hayal perdesinde. Günümüzdeki izdüşümlerine bakarsak, neler yansır gözlerimize? Birileri sonsuz iktidar peşinde. Peşinde koşanlar şaşkınlık içinde. Bu şaşkınların marifetiyle bu ülke, bu ulus Azrail'in elinde. Kör, kör parmağım gözüne. Bile, bile lades. Çok sevse de siz gibileri Ares. Biliniz ki bu yaptıklarınızı hiç bağışlamayacak cehennem tanrısı Hades. Selma Erdal.
Nazım Hikmet vatan hainliğine devam ediyor hala. Amerikan emperyalizminin yarı sömürgesiyiz dedi Hikmet. Nazım Hikmet vatan hainliğine devam ediyor hala. Bir Ankara gazetesinde çıktı bunlar. Üç sütun üstüne kapkara haykıran puntolarla. Bir Ankara gazetesinde fotoğrafı yanında Amiral Williamson. altmış altı santimetre karede gülüyor. Ağzı kulaklarında Amerikan amirali. Amerika bütçemize yüz yirmi milyon lira hibe etti. yüz yirmi milyon lira. Amerikan emperyalizminin yarı sömürgesiyiz dedi Hikmet. Nazım Hikmet vatan hainliğine devam ediyor. Hala. Evet, vatan hainiyim. Siz vatanperverseniz, siz yurtseverseniz ben yurt hainiyim. Ben vatan hainiyim. Vatan çiftliklerinizse, Kasalarınızın ve çek defterlerinizin içindekilerse vatan. Vatan şose boylarında gebermekse açlıktan. Vatan soğukta it gibi titremek ve sıtmadan kıvranmaksa yazın. Fabrikalarınızda al kanımızı içmekse vatan, vatan tırnaklarıysa ağalarınızın, vatan mızraklı ilmühalse, vatan polis copuysa, ödeneklerinizse, maaşlarınızsa vatan. Vatan Amerikan üsleri, Amerikan bombası, Amerikan donanması topuysa, vatan kurtulmamaksa kokmuş karanlığınızdan ben vatan hainiyim. Yazın. Üç sütun üstüne kapkara haykıran puntolarla Nazım Hikmet vatan hainliğine devam ediyor. Hala.
Rogg Nok Sanal Hafıza Bölümü Haber Servisi. E-posta ile gönderilen veya direkt web sitesine yayınlanması için gönderilen yazı, fotoğraf gibi tüm demokratik protesto, bilgi, haber, yorum ve sosyal siyasal içerikli paylaşımlar Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'nın Madde yirmi beş, Düşünce ve Kanaat Hürriyeti. Madde yirmi altı, Düşünceyi açıklama ve yayma hürriyeti kapsamında web sitemizde yapılmıştır. Kişisel veya kurumsal demokratik düşünce ve kanaatlerimiz engellenmesi ve veya şiddet baskı altına alınması, bu nedenle yazar olan biz hakkımızdaki veya kullanıcıların kullandıkları web sitesindeki yayınlanan haberler dolayısıyla olası her türlü antidemokratik yasal girişimi Türkiye Cumhuriyeti Anayasası, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi ve İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi kapsamında, her türlü yasal haklarımız saklı kalmak üzere, peşinen reddederiz.